Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Windows nasıl etkinleştirir onu göstereceğim. İlk başta açıklamada verdiğim kodlara bakmanızı rica ediyorum. Sonrasında C M D yazıp yönetici olarak çalıştır. Evet diyoruz. Sonra böyle bir sayfa geliyor ekranınıza. Sonra size gösterdiğim kodu ilk başta burayı teker teker yapıyorsunuz. Bunu kopyalıyorsunuz boşluksuz bir şekilde. Control C, Control V ve enter'lıyorsunuz. Gördüğünüz gibi başarıyla yüklendi. Sonrasında bu kodu kopyalıyorsunuz. Buraya da enter yapıp bekliyorsunuz ve gördüğünüz gibi bu da oldu. Sonrasında son kodu yazıyorsunuz. Enter'lıyorsunuz ve biraz bekledikten sonra Windows etkinleştiriliyor. Bakın. Görüyorsunuz Windows Professional Edition etkinleştiriliyor. Bu Windows on için geçerlidir arkadaşlar. Teşekkürler izlediğiniz için. Ee, daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.